Arkadaşlar merhaba, ben Ufuk Oneya.
Merhaba arkadaşlar, böyle mi giriyorlar lan YouTube, YouTuber'lar?
<laughs> Öyle bir şey yapıyorlar.
<laughs> Ben Mehmet Gürgen.
He, Mehmet Gürgen, ben Ufuk Oneya.
He.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Ne çekeceğiz Mehmet? Bir şaka yapalım dedik.
Arkadaşlar ben geçenki videoya baktım, çok bu tarafa bakıyorum, buraya bakmıyormuşum.
Evet.
Onu dikkat çektim. Sen söylemeden ben kendi e, hatamı düzelteyim. Bugün e, Münih'te e, herkesin tanıdığı, şiirsel anlamda tanıdığı Mesut'u şakalayacağız arkadaşlar. Mesut Tuna, biliyorsunuz gönlü kadar sesi de güzel, sesi kadar gönlü de güzel. Ne yapacağız Ufuk?
Bizim biliyorsunuz onuncu ayın üçünde bir programımız var. O program için konuşmaya geldik.
Evet.
O da gelecek şimdi birazdan yanımıza. Ee, biz ne, ne yapalım?
Biz tartışacağız.
Şarkı bir saat açacağız. Ha, hatta ben tuvalete gidip geleceğim. Sen o anda program sunmasını teklif edeceksin.
Ee, ben yine ya Ufuk sunmasın, yani Ufuk'u ön planda istemiyorum, yeter artık. E, Ufuk bayağı bir ön plana çıktı. Yani onu biraz...
Vay, öyle düşünüyorsun ha hakkımda.
Hayır şaka lan, şaka lan, şaka.
Ha, iyi o zaman.
Çok göt... <laughs>
Biplerim oraya bayağı. Bana göt dedi arkadaşlar.
Ha başlasın.
Kamera, kamera kuralım.
Ha, kamerayı kuralım. Olay başlasın. Mesut'u bekleyeceğiz. beş dakikası kaldı. Gelecek, arkaya gel dedik.
Ha, bu arada arkadaşlar e, biliyorsunuz YouTube'da abone olmak bedava.
Evet.
Bu videoya da beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok büyük bir destek olursunuz bize. E, abone olup da daha büyük bir destek olursunuz. Abone olun, like atın. O bize yeter.
Gerisini düşünme.
Gerisi bizde.
<laughs> Öyle.
O ne yapıyor oğlum sen ya?
Öyle yapıyor ya.
Çakma YouTube'da onu onlar. İyi mi lan böyle?
Süper.
Ha?
Fark etmez buradan. Heh, tamam. Örtüyü de şey yap. Süper. Arkadaşlar bu arada afişimizi gösterelim. Hazır. İlk defa Egeus Bayliman'a asacağız ilk afişimizi. Daha sonra sırasıyla gidecek. Haberiniz olsun.
Reklam yapma.
Tamam, yapmıyorum. Gel, geldi mi?
Geldim diyor, geldim diyor.
Mesut abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nasılsın?
Oo Mehmetciğim sağ ol. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
Allah şükür.
Anca geldim vallahi işten güçten.
Tamam abi.
İyi, sen sormadan ne var yok?
İyilik ya.
Geç abi oraya.
Ne yaptınız? Ne ettiniz ya? Gezdiniz geldiniz.
Abi.
Biz senin kadar gezemedik hocam biz burada.
Ha yok olur hocam, size iyi gezdiniz ya.
Nasıl afişlerimiz?
Bakalım babacığım. Ha bu ofişleri. Yok artık. Performans Türk tek perde.
Yok artık dedi şey sandım. Bu ne lan, yok artık diyor.
Ha yok artık yani bunu. <laughs> Yok yok güzel.
<laughs> Ama isim ama isim yazmadık.
Güzel babacığım. Allah utandırmasın ha.
İsim yazmadık ama sadece.
Ne ismi?
Yani çıkacakların, sanatçıların,
Neyin ismini?
Abi onu yazmadık yani.
senin falan ismini yazmadık ama.
Ya abi şiir zaten Münih'te şiir dedim benden başka o şiir okuyan adam var.
Vay.
Vay.
<laughs> Neyse.
Tavan yüksek yani.
Yok ama yalan mı?
Yüksek. <laughs>
Yalan, ben yalamam seni yalan mı der gibi. <laughs> Yalan mı babacan yani aşk olsun. Münih hayat dedi mi Mesut Tuna her zaman sona kadar gelir yani.
Tamam eyvallah.
Güzel olmuş babacan. İyi Allah utandırmasın ya. İnşallah güzel bir program olacak. En azından şu insanların da e, bir nebze olsun.
Has.
Sevindiririz en azından. Bu arada Facebook paylaşım güzel olmuş, teşekkür ederiz.
Ya bir de hangisi o?
Hangisi?
Ee, Bir umut olun.
Allah zarar ya.
Sahnede içme sakın.
Yok yok yok.
Efkan'ı da evet.
Ha bu arada tiyatro nasıl gidiyor? Prova yaptınız mı?
Yaptık bir iki tane ama e, son provaları da yapmamız lazım. Olay bana giriyor. E, Mustafa Hoca iyi yazmış, onu ezberlemem lazım.
Replikleri mi şey, kelimeler mi şey?
Replik, kelimeler.
E...
Tiyatrocu değiliz biliyorsun.
Ama işte sonuçta ya ne der?
Yani.
Ya biz kendimize...
E, elden geldiğince, dilden döndü, döndüğünce.
Elden he.
Aynen.
Bizim Serhat'ın lafıdır.
Hı.
Biz, biz çocuklar için feda ettik kendimizi, öyle değil.
Yani elden geldiğinde, dilden dönünce.
Vallahi. Ya
Yani olsun abi.
İster gülsünler,
bu e,
Ama
eğlensinler,
şöyle bir şey var. Bu
güzel.
rezil olur.
bir e, yardım gecesi değil. Bu e, Münih Hayat'ın birinci yaşı. Ama şu var, yani biz her yaşımızı anlandırmak istiyoruz. Anlam katmak istiyoruz. Ya bu sene bu olur.
Evet.
Senede de bomba geliyor.
Ama ne o?
Kendi yazdığım bir oyun oku- ya oynayacağız.
Hadi ya. Yapma ya. Sen yazdın.
Vallahi o zaman <laughs> İnteraktif
Vay.
O zaman bu yaz sizi
hayat diye. A, okumadın mı?
okulda güzel yazmış bu arada.
Valla. Nasıl şey tarz komedi?
Büyük.
Abi basını anlatıyor. Münih'teki basını anlatıyor.
Ya bizi aslında gerçek hayatımızı anlatıyor.
Az kendiniz anlatıyorsunuz ya. Hayat hikayeni. Programın yayın akışını falan ayarladınız mı? Sanatçılar falan filan.
Ayarlı yani.
İyi. Güzel.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum beyler.
Ha?
Bir şey içiyor musunuz?
Oğlum bir götünü tutamıyorsun ha.
Oğlum çişim var.
Ya adam zaruri, adam hacet ifrazatını giderecek, o kadar olsun yani.
<laughs> Tamam tamam, özür dilerim.
Adama bak ya da.
Yani iyi, hayırlısı olsun Mehmet ya. Güzel ya gerçekten ya.
Abi bir şey soracağım. Hazır Ufuk gitmişken. Egeis'e geldik. Egeis Bayliman'dayız zaten de. Buranın bir akşam bir görüntüsünü çekeceğiz. Sunum böyle şiirsel bir sunum aslında ben düşünüyorum da. Ufuk diyor ben sunayım.
Burada ne programı anlamadım.
Ya, reklam çekim yapacağız Egeis'te de şimdi.
Ha, Ege'nin reklam tanıtımı ha.
He, ben kameraları falan getirdim hepsi arabada.
Hı?
Ama Ufuk diyor ben sunayım diyor. Biraz ön plana çıkmak istiyor bilmem ne.
E sunsun.
Aklen de bundan rahatsız oluyor. Ben şimdi sana söyleyeceğim e, sen sunar mısın diye, kabul edersen sevinirim. Yani çünkü o sesini...
Ha, çocuk rahatsız olmayacaksa ben memnuniyetle.
Hayır canım. Hayır. Ne rahatsız olacak? Ben ben deyince işte.
Sadece Ege'yi tanıtacağız.
Egeis'i tanıtacağım. Arkada fon müziği olacak.
Anladım. Anladım.
Ee, Sinan abi gelecek, Egeis'in sahibi.
Anladım.
Onda bir ufak bir röportaj.
Tamam.
Yani Egeis'i bilen biliyor zaten.
E, sunumu konuşmayı ben mi yapayım diyorsun?
Kalitesini biliyor. Ya konuşmayı sen yap diyorsun.
Ya yaparım, sorun değil yani.
Kıyafetin de müsait.
İstedikten sonra sıkıntı yok.
Makyajın da tamam.
Aynen aynen pudra, iki pudra vurdum mu?
Şş, geliyor.
Dedim yapar, yaparız yani.
Geliyor tamam. Çaktırma abi.
Yok neyse. Yaparız canım, yapması gerekiyorsa.
Hmm.
Sponsorlar da bayağı maşallah desteklerini vermişler.
Ya sağ olsun, Allah razı olsun. A T M olsun, bilmem ne olsun yani.
Esma.
<clears throat> Egeis.
Şu senin kardeşin zaten galiba değil mi?
<clears throat> Evet.
Esma. Esma.
Esma Obsgemüze.
Esma güzel. Ops güzel. Verdi'nin var.
Yani. Hepsi
Neymiş bu? İyi. Ege, ha Ege'yi zaten.
Egeis zaten e, ön planda zaten.
Buranı söylemiştin ha. İyi babacan ya, iyi ya.
Hmm.
Güzel oldu.
Ben şey dedim, e, Mesut Sunsa o şiirsel e, tadıyla biraz romantik tarzında Egeis'i tanıtalım diye düşündüm. Mesut sunsa daha iyi olur gibi geliyor.
Programı mı? Ne anlamadım şimdi.
Hem şimdiki buradaki e, reklam çekimine hem de e, bu programdaki sunuşu.
Ha bu programdaki sonuçta diyorsun.
Bu da öde.
Ha yaparız, sorun değil yani, ne olacak yani.
Ha?
Ha, istiyorsanız tabii ki yani talep.
Yani neyse buranın tamam sıkıntı yok da programın Niye sunuyor?
Abi o ses tonu yatkın. Anlıyor musun? Şiirsel olarak yani olayı daha iyi anlatır. Biz ön planda olmayız, anlıyor musun? Biz tiyatromuzu yaparız, şeyimizi.
Oğlum zaten Münih'te hayat biz değil miyiz? Ön planda biz olmamız lazım.
Tamam abi, Münih'te hayat adam bir sürü zaten kategoriye giriyoruz.
Ha yanlış anlama Mesut abi.
Hı? Yok canım yani dediğim gibi hani arzu ederseniz tabii ki seve seve yani sonuçta amaç size destek olmak olsun.
Yanlış anlama, yan, yanlış anlama. Şimdi sonuçta reklamını çeviren biziz. Program sunun, hani başlangıcı öyle düşünmüştük. Biz sunacağız diye. Abi şiir okumayacak mı?
Abi bir sorun mu olur yani?
Ya
E sunsun, ne olacak? Her seferinde sen mi çıkacaksın?
hayır zaten
Ya.
Ne?
hayır Mesut abi zaten şiir söylemeyecek mi programda?
Abi şiir söyleyecek de on beş yirmi dakika.
Ne bağırıyorsun ya? Bir dur ya.
E, bir şey diyorsam tamam da anasını satayım ya.
Ne ki? Abi neye alevleniyorsunuz ki siz onu anlamadım yani.
Adam şiir söylemeyecek mi zaten şimdi? Adam şiir söylemeyecek mi?
Abi sunuculuk diyorum. Sunuculuk anlamıyor musun?
Tamam bir, bir dakika ya, adam şiir söyleyecek mi programda?
Söyleyecek on beş yirmi dakika bir şey söyleyecek.
Söyleyecek. Adam tamam programı sunacak. Şiir söyleyecek. E bu, bu program boyunca bunun sesini mi dinleyecekler şimdi adamın? Ha yanlış anlama, sesin, sesin güzel, yanlış anlama şimdi ama sıkmaz mı demek istiyorum.
Dinlesinler, ne güzel sesi var.
Aynı tonda tonda.
Sıkar mı abi?
Vallahi siz bilirsiniz sonuçta yani.
Ya şiir sıkar mı insanları?
Ya şiir normalde sıkmaz tabii ki. Eğer ki güzel sunum yaptıktan sonra, insanlara bağlantı yaptıktan sonra
Allah Allah.
Beni şahsen ben kendi görüşümü söylüyorum, beni sıkar.
şiir dinleyen bir şiir.
Şiir sıkar beni abi.
Dinleme o zaman.
Yani ses dinlemedi ama olsa o, o tarz sunacak.
Bak adamı afişe koymamışız zaten. Bir jest olsun diye dedim. Sen de yoksa bunun şeyini hayra... Yani yanlış anlama da. <laughs> Hakikaten yanlış anlama. Yani afişi yerine koymamışım.
Afişe bir sürü insan yazmıyor o zaman. Hepsi sunsun o zaman. Sen mi teklif ettin?
Ben ettim.
Abi yani birbiriniz aranızda
Sen kabul ettin.
Edecek tabii. Ben bir şey
bunu
İyi de ben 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 burada şeyim, eşi başım
diyorsam
bozulacak, bunda
burada.
ne alakası var? Sen de görevini yapacaksın, bitecek oğlum.
ya bunda bozulacak bir şey yok yani.
Görevim neymiş benim burada? Bir dakika Mesut abi sen bir sus. Bir Allah'ını seversen. Benim görevim neymiş burada o zaman? Sırf tiyatro oyunu beş kere sahne çıkıp gitmek mi?
Nereden çıktı?
Nereden çıktı sen söyle.
Ortaklaşa çıktı işte.
Ya bunu kim sundu sana teklif etti? Bu kimin fikriydi?
Abi.
Ha, tamam yok artık o zaman Mustafa Hoca verdi, biz oynayacaktık öylesine.
Kafanızdaki olan nedir? Ben onu anlamış değilim ki yani siz gel.
Ya sen sunacaksın.
Ya hocam benim derdim yanlış anlama şimdi Mesut abi.
Kafada olan bir şey yok. Sen sunacaksın. Bitti.
Tamam iyi güzel hoş.
E, elin... Elin...
Oğlum bir dur ya. Bağırıp çağırıp durma şurada. Münih'te Hayat bir yaşında.
Tamam.
Ha, Münih'te Hayat kim var?
Kim var derken kurucuları mı diyorsunuz?
Hani kim? Ha, ha, Münih'te Hayat tamam kurucu Mehmet Gürgen.
Ha? Tamam.
Onun beraber kim koşturuyor ediyor videoda çekiyor şey yapıyor?
Yani sonuçta Münih Hayat dediğiniz zaman Mehmet'i görüyoruz, Ufuk'u görüyoruz. Yani sizi görüyoruz Münih Hayat dediğimiz zaman yani.
Ha. Ha. Ya şimdi bu programın sunması mantıklı değil mi? Bizim sunmamız mantıklı değil mi şimdi bu programı sunmak?
Abi siz bilirsiniz yani şimdi ona baksak Kanal D'nin de programı derim, bir program derim. A, A kanal, B kanal.
Hayır mesela işte. Hayır tamam şimdi.
Kalkıp da programın kurucusu sunmuyor. Adam muhakkak görevlendirdiği orada bir
Hani senin, senin de gönlün var yani sunmaya.
arz talep meselesi. Arz varsa ben seve seve talep gösteririm. Bu arz talep meselesi.
Ama bir kişi bir o alakası yok sana.
Gel.
O sırf bir kişi de talep eder. Hani benim söz hakkım yok mu şimdi burada?
Ama dediğim gibi yani birinizin gönlü var, birinizin gönlü yoksa zaten ben buna kalkıp da koştura koştura gelecek. Zaten ben buna zaten sizi sevdiğim için zaten. Çorbada tuzumuz olsun. Ama dediğim gibi bunun için birbirinizin yemenizin ya da kalp kırmanızın bir anlamı yok ki.
Ya benim, benim, benim sinirlendiğim, benim sinirlendiğim, benim sinirlendiğim bana, bana danışmaması.
He, yani bir dakika, bir dakika şimdi, bir, bir dakika. Hayır. Şimdi burada da yanlış anlama yine.
Estağfurullah.
Abi senin fiyatın ne lan?
Ne, ne kendini ne zannediyorsun?
Nasıl ne zannediyorum?
Ne zannediyorsun abi?
Ne mi zannediyorum?
Ne zannediyorsun sen?
Ya oğlum sen ayakta oğlum ya.
Ne zannediyorum? Ben olduğum kadarımdır yani.
Ne ne şey kalkmış ben ya
Şimdi şimdi ben şimdi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ya orada yanlışsın.
Hayır bir dakika sana, sana ne oluyor şimdi? Adam teklif edersen sana bir de adam
Şimdi ben medyatik iki tane kıçı kırık programda çıkmış olsam televizyon kanalında A kanal B kanal önemli değil.
çık da göreyim abi.
Kıçımda dolanacaksın bu sefer Mesut geldi.
<laughs> Ya Mesut, Mesut abi tamam olayı şey.
Kim? Dolanmayacak mısın? Ya bırak bir evlenirsen iki tane zıngırık çıktı da gittiniz şey yaptınız, Allah seversen yapmayın yani. Yeter ki medya iki şu sıfat iki, iki dakika kanalda gözüksün.
Olay olay değil. He.
Ne yaptığın önemli değil.
Tamam abi haklı.
Surat. Şimdi ben Ajdar olsam aha neremi neremi her yere mi muhabbet olacak.
Tamam. <laughs> Oğlum nereden nereye geçti?
Abi yapmayın Allah seversen siz.
Tamam şimdi düşünsene beyazı.
Şimdi bana niye döndünüz onu anlamıyorum ben. Mehmet söyledi yapar mısın? E, sevdiğim için de yaparım dedim. Şimdi ikiniz döndünüz bana döndünüz ya, böyle saçmalık var ya.
Hocam ha oğlum benim dediğim olur diyorsan buyur oyna hocam işini yap. Sen de sunarsın hocam rahat rahat.
Allah Allah. Zaten günün yorgunluğu yetiyor.
Sen rahat rahat sunarsın.
Ha kim sunuyorsa sunsun.
Sen de oynarsın tek başına oyununu.
Kim sunuyorsa sunsun ediyorsa etsin.
Ha Mesut da oynar o zaman benim yerime. Sıkıntı yok. Oynasın o zaman.
Ya ne
Tamam mı?
Oynasın aman oyun.
oynayacağım ya? Ne oynayacağım?
Götünüz kalktı.
Kimi kaçırıyor lan? Senin mi bizim mi amına?
Kime diyorsun sen ya?
Münih'te bir akşam hayatta şey yapıyorsun burada, ayak yapıyorsun burada. Münih'te hayat bir yaşına girdi diye.
Aha böyle yapacaksınız yazık günah ya. Bir şey yemek veriyorsunuz ediyorsunuz.
Adam, adam hevesini de kaçırdı şimdi. Şiir söyleyecek adam.
Yazık günah yani.
Şahsen ben olsam söylemem. Sunmam lazım.
Ben geleyim dedim sana bir şiir sunayım diye. Sen de Mesut şiir programı sunarsın.
Sunma. Sunma tamam, sen de sunma. Ben sunacağım. Abi bir şey, bir şey
Okula.
<laughs> Ben sunacağım diyor ya.
söyledik ya. Ya diyorum ki hep Ufuk ön plana çıkıyor yani. Burada da Ufuk şey olmasın. Abi sunar mısın o senin
E ben bir şey demedim, o
Bir dakika ön plan,
fikrin?
kendi aranızdaki
ön
Niye bir
olan kendi
plana.
artistlik şey yapıyorsun?
aranızdaki diyalog beni...
Ben, ben nerede ön plana çıkıyorum lan? Ben nerede ön plana çıktım şimdiye kadar?
Hayır kendi aranızdaki muhabbette beni niye yiyorsunuz?
He?
Bana ne dönüyorsunuz yani?
Yok hayır benim ön plana çıktım nerede görülmüş şimdiye kadar?
Ya söz misal dedim ben.
Söz misali. Söz misali var mı bir ortada? Her şakanın altında bir ciddiyet yatar.
Ya şakanın yarısı ciddidir harbiden ha.
Abi sunar mısın?
Abi istiyorsanız sunarım.
Sunmuyorum hocam.
E tamam.
Ben istemiyorum şahsen. Ben, ben istemiyorum.
İstemiyorsan sunmam.
Sen istiyorsun. E ne olacak şimdi? İki, bire bir. Ne olacak şimdi? Üçüncü kişi mi çalıştı şimdi? Bir daha mı soracak şimdi bir de?
Oho.
Abi organizasyon, organizasyon ne?
Abi yok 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 aman aman aman.
Münih'te Hayat.
Sunmuyorum sunmuyorum sunmuyorum.
Tamam.
Münih'te Hayat'ın sahibi kim?
Sen ol.
Bitti.
E bu kim?
Tamam. Abi sen oyuncusun işte. Burada rolün var.
Ha o zaman Mühit Hayat sensen hocam. Aa tamam Mehmet. Mühit Hayat sensen o zaman benim Mühit Hayat'ta işim yok o zaman. Olay biter. Buyur. Mühit Hayat senin olsun.
Abi bu, bu mudur yani? Bu mudur yani?
Ben kendi konseptimi kurarım. Ben kendi konseptimi kurarım. Sen de konsept... Ne yapayım ya?
Ya benim konseptim yok ya.
Git aman ne demek istiyorsun?
Adamın şey yapıyorsun.
Abi ne yapıyorsunuz siz?
Sikeceğim belanı şimdi ama ha. Yeter artık.
Oho, yediniz siz de birbirinizi harbiden abi. Yapmayın, kaç yaşında adamlarsınız ya, yakışıyor mu size ya? Biraz profe biraz profesyonel hareket edin
Dediğin lafa bak ya.
Bir lafa bak.
ya.
Mühit Hayat ben. Amanım al. Mühit Hayat. Şimdi bir şey diyeceğim burada. İçerisi dolu. Tuvalet içerisi dolu.
Ayıp ya, ayıp, yapmayın yapmayın.
Yani her, bir de hareketine dikkat et.
Yapmayın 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 yapmayın.
Söz lafına dikkat et. Sen niye TikTok'tan çıkarmış gibi evet demiş hemen hocam.
E ne diyeceğim, adam sonuçta Münih hayatı şey, adam geldi te teklif etti.
Ne oldu?
Kabul etti. Ne diyeyim yani şimdi? Adam bana dese Ufuk'un gönlü yok dese.
Abi kendini ne zannediyorsun sen ya?
Ufuk'un gönlü yok demiyor ki bana yani. Şimdi diyor böyle böyle sunar mısın? Şimdi gelip ben sana bir şey rica etsem sen yapmaz mısın?
Hocam ben şimdi bu programa dahil, dahil mi değil miyim?
Ya tamam Münih Hayat'la beraber çalışıyorsun, bunu inkar edilmez.
He. Bana danışması gerekmiyor mu? Gerekiyor mu gerekmiyor mu?
Nereden bileyim danış danış danışmadan sinirden kelimeler birbirine dolaşıyor ya. Lan zaten günün yorgunluğu ötüyor, akşama kadar otuz tane adamla uğraşıyorum.
Sen, ama ben şahsen
Şuraya geliyorum şeyi.
varım programına. Sikeceğim bu programını.
Yapma, bu küfür etmektir. Bu küfür etmektir.
Ya bu ne yaptı? Her, her, her hareketini görmüyor musun bunun ne yaptığını?
Adamın canı sıkmayın. Adamın canı sıkmayın, kendinize gelin biraz.
Adam, adamı ne hale getirdin lan?
Yeter ya.
Ben mi sen mi lan?
Adamı ne hale getirdin? Siktir git, tamam konuşma.
Oho, bu ne ya? Abi lütfen bak, yakışmıyor size.
He?
Yakışmıyor lütfen.
Adam programı konuşmaya geldik. Adam teklif sunmuş.
Ya sunmuyorum ya. Abi tamam, ben programdan sunmuyorum.
Sunacaksın abi, ne demek sunmuyor?
Şş, ha, yok.
Sunuyor abi.
Aa sunuyorsan.
Keyfimin kahyası mısın Mehmet?
Ha o zaman sun sun o zaman.
Şiir de okumuyorum ya, bırak.
Tamam. O zaman sen ne yapıyorsun? Programı kendi al şu programı.
Aa, yok abi, yok yok.
Al kendi sun.
Abi siz, abi kusura bakmayın, kusura bakmayın.
He. Kendi sun.
Kus, kusura bakmayın, alın.
Abi atma mı yere?
Sunuyor musunuz? Oynuyor musunuz? Şiir mi okuyorsunuz? Göbek mi atıyorsunuz? Ne halt yiyorsanız yiyin, ne bokunuyorsunuz yiyin.
Otur abi şuraya bir otur.
Bir otur ya hocam.
Yok abi, yok yok yok.
Bir otur.
Abi şuraya bir otur.
Yok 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 yok. Tamam yeter yeter.
Tamam abi otur.
Ya oturacağım ya.
Abi tamam otur abi.
Yok sen neysin, yok değilsin.
Bir otur bir Mesut.
Otur abi. Otur tamam, sakinleş ya.
Sakinleş.
Abi yeter ya.
Allah Allah. Ufuk'un bir şeyi burada.
Benim benim tek kırgınlığım bana danışmaması.
Ufuk'un bir...
İyi de bunu bana niye yansıtıyorsunuz onu anlamıyorum ki ben.
Ya sen evet demişsin hocam çünkü.
Evet diyeceğim, adam dedi. Ben, seni ben hayır...
Ya sen de, ne demen lazım?
Ne diyeyim, Ufak'a mı sor diyeyim?
Sen ne demen? Ha, aynen öyle demen lazım hocam. Ufak danışacaksın.
Ufak sana sormadın
Ha ben...
Bak işte derdi bak, görüyor musun?
nereden bileyim?
He, her zamanki olay bana niye sormadınız? Ama her şeyi ben...
Ya hocam benimle beraber koşturuyorsa bana sorman lazım kısmında.
Her, her şeyi ben sana sormak zorunda değilim. Bazen sorulmayacak şeyler var. Senin, senin de gönlünü
Neymiş o zaman?
Of of.
Ama sen yaptığın ayıp ama.
kırmayayım, bilmem ne yapayım.
Ha kardeşlik ama.
Yani şey, ne alakası var?
Çok alakası var. İnsan...
Tam Ufuk sun amına koyayım. Sun, sun.
Abi ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz söyleyin.
Sunmuyorum hocam, ben de sunmuyorum. Kim sunuyorsun?
Sun.
Al tek başına sun, tek başına oyna şeyini. Dilan'la beraber oynarsınız şeyini, tiyatronuzu.
Ya bu mudur bu emeklerin şeyi abi karşılığı?
Bu mu yani? Bizim konuşumuz bu mu? He? Senin kararın fix mi?
Hayır yani sonuçta sizin
Fix abi. Yani.
Fix mi? O zaman benim, benim için ya bunun kararı...
lafınız da yenilir için laf değil yani. Gelmişsin şiir okusan ne olur okumasan ne olur falan filan yani.
Hocam bunun kararı fikse, tamam mı?
Ben sana kırmızı davetiye mi verdim şiir okuyacağım diye ya?
Hocam bunun kararı fikse ister sun ister sunma, beni ilgilendirmiyor. Ben bu oyunda yokum hocam, bitti. Programda yokum.
Kime Ufuk çok çok aman
Tamam mı?
Tamam lan.
ha.
Ha. Yeter lan sıçarım bacağınıza. Oğlum bak sıçarım tükürürüm şeyinize de şiir de okumuyorum sunmuyorum da ne bokunuz varsa görün. Çağırın sıçarım bacağınıza ha.
Vallahi canım acıdı lan. <laughs> Mesut abi, Mesut abi gel.
Gel gel gel
Mesut
Ne
gel gel.
abi gel.
geleceğim ya?
Mesut abi gel.
Ha?
Mesut abi gel. Gel. Allah sen.
Ne geleceğim lan?
Gel de şaka yaptık, gel gel.
Gel gel abi gel.
Ne şakası ya? Abi böyle şaka mı olur ya?
Ben kimim? Ben kimim?
Ufuk Onayır,
Ha.
E ben kimim?
Mehmet Gürgen.
Ee?
Ee,
Şaka abi işte, niye kızıyor? Biz böyle ufak e, ufak şeylerin adamı mıyız ya?
abi para almadan çıkmıyorum o programa.
<laughs> Tamam tamam.
Almıyorlar.
Vereceğiz tamam vereceğiz.
Abi pa para almadan ücretsiz çıkmıyorum abi. Var mı böyle bir şey? Ha?
Tamam mı abi? Ücretsiz çıkmıyorum.
Ücret istiyor şimdi bu.
Ücretsiz çıkmıyorum abi.
Bir şaka yaptı, ücret istiyor adam.
Ücretsiz çıkmıyorum.
Tamam, ben sen video, videoma dahil olduğun için para istiyorum senden.
Nasıl?
Heh.
O zaman benden senden telif hakkı istiyorum. Beni videonda kullanıyorsun.
Eyvah eyvah.
O zaman kapatalım mı? Ne yapacağız?
Telif hakkı istiyorum.
Yok abi.
Abicim ben iki yüz eurodan aşağı çıkmıyorum.
Gel abi gel, sakin. Türk parası ver bari ya. T L olsun.
İki, Türk, tamam bin dört yüz lira.
iki yüz lira.
bin dört yüz lira.
iki yüz lira.
İlk kere de on dört, bin dört yüz lira. Nasıl olsa euro, euro kabardı.
Yedi.
Yapıştırırım her türlü.
Oh! Oh!
<laughs> Yapıştırın.
Kızdın mı?
Abi teşekkür ederiz ama kızdım.
Ha, e kızarım tabii ya. Günün yorgunluğu üzerimde.
Ama ama hakikaten e, en, senin en doğal halin.
Abi bu nedir böyle ya? Vallahi yani e, daha doğal göremezdim herhalde yani. Ey Allah'ım
Vallahi
Ama iplemem, çok küfür ettim ha.
yarabbim ya.
e, orayı biplersin abi.
Yüklemeyeceğim.
Yapma.
Biplemekten millet video eğer şeyse biplemekten millet video
Ha.
Yok ya, çok küfür ettim ya.
seyredemez.
Ama bu videoda da ön plandaydı abi.
Öyle mi?
Bak. <laughs>
Neyse hadi bakalım.
Hadi o zaman hadi.
Beni, beni
Ama abi
Şaka.
gakladınız mı?
e, emin ol biz ufak ufak adamlar değiliz.
Ha? Hep kefese giden dümteke muhabbetler işte böyle görüyorsunuz değil mi?
Biz böyle boş adamlar.
Serhat, sıra sana geldi Serhat'cığım.
Neyse. Neyse yakın.
Oo pahalı olur oğlum, İstanbul'a gitmemiz lazım.
Oo.
Gideriz abi.
Ha?
Gideriz.
Gideriz.